Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta gizli ev yapacağız. Şimdi şunları, şunları bir kırayım. Hı. Acayip gizli bir yerde olacak. Bir dur, nereye olabilir? Düşün, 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 düşün. Bak şuraları bir yere yapacağım.
Ne oldu yavrum? Niye onu hapşırdın?
Şş, benim burada bir yerde bir evim olacaktı. Hı hı, burada. Burada evim vardı. Evi, o ev buranın içinden yap. Evi buranın içinde yapacağım. Yok lan bura olmaz. Evi ışıklandırayım. Bir yatak koyayım şuraya. Yani bazen geliyorum buraya. Hem nereye koyacağım yatağı da? Koy, yatağı koyacak yer yok ya. Neyse. Şuraya yatağı koyayım. Üstünü de açayım. Ara açıldıysa şey alacağım hemen. Vallahi gizli ev yapacağım dedim. Nereye yaptım ama? Oğlum çıkamıyorum. Aynı mı lan? Aman değil, boş ver. Değilse değil, umurumda ama. Tam böyle dursun bak. Hem de gizli ev şehrim nerede benim? Buldum. Allah'ım şuraya gideceğim. Buralara çıkmak için bir yer. Üste ilk önce çıkacağız, sonra buradan buradaki eve geleceğiz. Şurayı ilk önce şöyle bir yapayım. Çok gizli değil ama bir şey olmaz. Korunaklı gibi. Aslı, aslında burayı kandırmalı yapabilirim. Ev gibi. Yapacağım da.
Abi.
Şuraya bir kapı koyayım. Aman. Şöyle. Heh, evmiş gibi.
Ben burayı kandırmalı ev yapardım.
Ben yaparım ben ben.
Sen ne yapıyorsun gerizekalı?
Ben kılıçla öldürsem mi?
Ya yok oğlum, nereye yapacağım? Buraya da bomba patlatmıştım. Lan oğlum bura ne lan?
Ve birliğim.
Üstünü kim patlattı?
He, ben nereden bileyim?
Aman boş ver. Şarteli var mı bunun? Tamam varmış. Oğlum nereye yapsam valla. Arkadaşlar ben hemen bir yer bulup geliyorum. Çünkü çok uzun sürecek böyle gider. Arkadaşlar buldum yeri. Bu mağarayı e, zombilerin giremeyeceği bir şekilde yapacağım ve burayı gizli bir eve çevireceğim. İlk önce bir tane toprak alayım. Toprak neredesin? Önce bir çimen alayım. Toprak yok.
Ben alayım mı abi?
Toprak nerede? Şuraya bir yatak koyayım. Sabah olsun da.
Mini mini mini.
Hadi sus ya.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Şöyle etrafı birazcık yani böyleymiş yani. Mağaraya benzemiyor gibi. Şimdi oraya bir tane de gidiş yapmam. Gir. Gitmek için bir yer yapmam gerek. Bu ağaçlar yerin arasında. Mesela oraya gideceğiz o zaman. İki yerli olsun ki.
Abi anlaşılmayacak şekilde yapsam mı?
Kimse girmesin diye buraları da kapatacağım. Girişini de kapatacağım.
Abi işte bence tuzak kur.
O tuzağa ben düşersem hayır görürsün. Böyle bir şey yaptım. Neye benzedi bilmiyorum da. Vallahi.
Ya tuzak yapacaksın, nasıl yapacaksın söyleyeyim mi? Bak.
Bana ne? Tam yolum hazır. O kapıyı sonradan yaparım. Şimdi benim bir burayı birazcık şuradaki yerlerini almam gerek. Tamam. Sultan boş ver. Çok ağaçlı bir... Ana buldum, bura olmaz. Buraya başka bir şey yaparım. Çok güzel bir yer buldum. Benim evimin yanında şu an ağaçlar var. Bazılarını kestim. Buraya ağaçla dolduracağım. Gizli bir geçit yapacağım. Çok güzel oldu lan. Bence güzel değil mi? Ağaçlar. Yok sene. Ya bundan alayım. İşte şeyden büyütmek için. Büyü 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 büyü. Can bu büyümüyor. Boş ver. Ben yapayım ben de. Oha. seksen beş metrekare çıktı. Bu da aynısı oldu lan. Acaba ağacın ordu. Olduğu için. seksen beş metrekare. Şuraya geçeceğim bir tane. Buraya var. Buraya geçeceğim. E, buralar kaldı.
İki, iki, iki. Bu niye büyümüyor lan? Büyük beyin. Büyümezse ben de fotoğrafını gökten kırıp da koyayım. Hadi büyü. Arkadan gözükmesin diye şuraya da koyayım. Büyü artık, büyü büyü. Buraya koysak mı büyüyecek? Son bura. Abi büyüme. Büyüme am. Allah, ağacın içinde kal.
Oha! İçinden geçti.
Gizli yer neresi olabilir?
Ne söyleyeyim?
Mesela buranın altı olabilir. Çok mu iyi? Acayip iyi. Şuraya bir de bir ışık alayım elime.
Ama asansör yapsana.
Nasıl yapayım? Hayır.
Uçak bir şekilde yap.
Merdiven. Merdiven, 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 merdiven. Ben merdiven. Neden koyulan bir şey? Benim bunu kırmam. Bunun yerine bunu koy. Buraya koy. Ama ikide bir, iş, bir şey alıyorum ya. Vallahi. Bir tane daha gideyim. Şimdi
Ama ben de asansör yap.
kuzenimle yaptığım, Emir Ali ile yaptığım gibi mi yapsam lan yine. Şimdilik buraya koyayım. Mesela onun gibi olabilir. O güzel olmuştu.
Saymalarıma göre burada doğru çıkacak. Çıktık. Şimdi buranın burasını alma var. Ama boşver. Kır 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 kır. Kafadan kırıyorum vallahi. Kır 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 kır.
Yerdeki belki düzle.
Nereye çıktı la bu? Yerleri düzleyeceğim sonra. Şu an yanımda Emirali olsaydı ne güzel olacaktı vallahi. Ben buranın devamını yarın falan. Yani ben bu kadar yapayım.
Akşam olmuş mu diye baksana bir.
Akşam olduysa ne yapayım? Kır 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 kır. Bayağı bir geniş oldu lan. Bizim orada bu kadar geniş değildi. Kafadan kırıyorum kırıyorum. Kır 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 kır. Buranın zeminini de yapıp videomu bitireceğim. Arkadaşlar ben burayı yapıp geliyorum hemen. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptım yerlerini. Videomuz burada sona erdi. Siz abone olup like atmayı unutmayın. Bu, bu videonun devamını çekeceğim. Eminim ki siz desteğinizi yine de gösterin. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.